Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Brawl Stars videosuyla sizlerleyiz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Brawl Stars'ta gelen şu sandıkları videoda açacağız. Bakalım vaktimizde kalırsa birkaç da saldırı atarız. Nasıl gidiyor, nasıl ediyor bunlara bakarız. Abi şu girişleri bir türlü Brawl Stars'ta beceremiyorum. Niye bilmiyorum ama genel olarak bütün videolarda beceremiyorum ama olsun. Neyse arkadaşlar, beni oyunda eklemek isteyen arkadaşlarım, kardeşlerim varsa I D'mi şu şekilde ekleyip benimle birlikte oynayabilirsiniz. Aktif gördüğünüz an direkt yapıştırın. Arkadaşlığı beraber oynayalım. Klanımıza, kulübümüze de gelebilirsiniz. Ve son olarak da kanala ücretsiz bir şekilde abi, ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olabilirsiniz. Bu videonun altına da yorum bırakın abi. Bir beğeni atın. Bir şeyler yapın. Bizler de Brawl Stars izleniyor mu? İzleniyor diyelim. Daha çok video çekelim sizlere. Şimdi şu dükkana bir geleceğim. Burada ücretsiz bir şey var mıydı ya? Günlük hediye. Günlük hediye alamıyormuşuz. Bu aynen alamıyoruz abi. Günlük hediyemiz çöp. Ya da şey yaparız ya. bin altın aldık. Şuradan yirmi beş tane şey alalım. Draco'yu da açacağız. O on beş bin tane şey var. on beş bin, on beş milyon mu ne oluyorsa abi. Ondan da şey yaparız. Kostüm mostümle bakarız. Şu aşamalıya bir gelelim abi. Aşamalıda altı tane sandık var. Şu altı tane sandığı hızlı bir şekilde açalım. Oyunun sesini biraz kısalım da bağırmayalım gece gece. yüz altmış beş tane güç puanı verdi abi. Tertemiz. Aşamalı tıkladık. iki yüz elli tane Pro Plus T P'si verdi. Şurada Ender'den ne verdi? Destansı, destans oyuncu diyeceğim de yok. Savaşçı çıkar mı? İnşallah bir savaşçı çıkar. Kostüm hiç yok lan. Güç puanı. Abi destansıdan güç puanı nedir ya? Lan böyle bir saçmalık olabilir mi abi? Destansıdan güç puanı veriyor. Süper Ender altın verdi. Mükemmel. Efsaneviden ne verecek? Bakalım. Güç puanı ne verecek? Oo. Hiper şarj mıdır? Nedir? Şey falan verdi. Güzel. Mükemmel. Süper Ender destansı. Ne verir abi? Güç puanı. Kesin güç puanı. beş yüz T P verdi. Güzel. O da güzel. Aşamalı. Ne verecek abi? Mücevher. Şansımız, bahtımız kapalı. Şurada ne vardı? Şuradan da tümünü alalım. otuz iki tane şey varmış. on tane şeyi verdik Draco'ya. Draco'yu açar mıyız bugün bilmiyorum ama açarsak ondan bir saldırı yaparız. Fıs fıs. elli altın. yüz T P, yüz X P. Aa, kostüm geldi.
Şunu şimdi seç. Şehrin sorunları, morunlar. Rozet verdi. Abi güzel. iki yüz mücevher. Şuradan sandıktan Süper Ender'den güç puanı. Abi hiç mi gücümüz yok bizim? Hep sürekli güç puanı veriyor. elli tane güç puanı daha aldık. Şuradan efsanevi sandıktan o beş yüz güzel. beş yüz daha veya yüz elli güzel. Hadi lan Draco'yu aç bize be. Gözünü sevdiğimin canavarı. Hadi aç. Güç puanı da verdi. Hadi babacığım fıs fıs uğraştırma bizi ya. Vaktimiz dar. Şurada video yetiştirmeye çalışıyoruz. Video çekmeye çalışıyoruz. D P. yüz D P verdi. yirmi beş güç puanı verdi. Şansımıza yirmi beş güç puanı daha verdi. yirmi mücevher daha verdi. Aa, yeni bir savaşçı mı yok? Kostüm.
Look at the eyes, Chico. They never lie.
Lola. Lola'yla da hiç saldırı atamadım ya. Lola güzel bir savaşçı. üç elmas verdi. elli altın. Şuradan ne verecek bakalım. yüz X P verdi. yedi günü varmış. Öyle diyor. elli altın, yüz altın, yüz elli altın. Yeni savaşçı mı? Evet. Kesin. Lan açtık şunu, şunu sonunda be. Lan oğlum kostüm mü lan? Yeni kostüm. Lan bu savaşçı yok ki ben de sen bana kostümü veriyorsun. Savaşçı diye seviniyoruz biz de ha. Sprey verdi. Destansı. Destansıdan ne verir abi? Lan o savaşçıyı ver lan bari. Yok. Saat kafaya kostüm.
Another day, another dollar.
Grife kostüm verdi. Güzel olsun abi. yüz güç puanı verdi. yetmiş beş oyuncu kredisi verdi. Mükemmel ötesi bir şey. Oyuncu kredisi güzel. Gizemliden ne çıkar? Güç puanı. sekiz bite şey açıldı abi. Ama oyun bizde dalga mı geçiyor abi ya? Daha bir ton da sandık var ha. Lan bunları nasıl bitireceğiz oğlum biz? Sabaha kadar açamayız biz bunları böyle var ya. Seviye atladım diyor. Güzel. yirmi beş güç puanı verdi. E yirmi, yirmi. Oyuncu simgesi, oyuncu rozeti aldıkların diyor. iki yüz altın. Ender. Ender kimsin sen? elli altın. elli güç puanı, yetmiş beş kredi. Mükemmel lan. Draco'yu açtır gözünü sevdiğimin canavar. Hadi be. Hadi be fıs fıs kardeş. Hadi be biraz çabuk be. Lan biriktirmeyeceğim bir daha sen hadi.
Aha iyi bir şey geldi. The Monkey'e stres çarkı yüz X elli mücevher. Abi yüz mücevher. Şuradan süper ender. Lan abi oyuncunun kostümünü veriyor, oyuncuyu vermiyor ya. Lan böyle bir şey olabilir mi ya? yirmi beş güç puanı, yirmi beş güç puanı daha. Bitti mi lan? Bulunduğun yer diyor. Biz buradan neyi kullanıyorduk? Şu uçan kaçanı kullanıyorduk. Yeni iki tane gelmiş. Olsun, bir tane Max var. Bir tane daha Max varmış. Dursun abi ya. Draco dur, daha şu aşağıda da var. Kardeşim sen bekle. on tane elmas var. Şuradan hemen bir sandık daha açalım abi. Ne gelecek? yüz X P geldi. Bir sandık daha var. Gizemliden ne geldi abi? Şunun verdiğine bak ya. yüz oyuncu kredisi daha verdi. Güzel. Ender'den elli altın. üç yüz oyuncu kredisi daha verdi. Mükemmel. Hadi lan Draco'yu açalım mı be? Lan şu Draco'yu bir açalım. Hadi canavar. Hadi açalım şunu. yüz altın. yüz oyuncu kredisi daha verdi. Mükemmel. Şimdi bir beş yüz oyuncu kredisi çıkması yok mu? Çıkmaz. Bizde o şans nerede abi? Ender'den oyuncu kredisi mi çıkıyor bize? Ancak güç puanı. Lan güç puanlarını toplaya toplaya bir hal oldum ya. Herhalde Draco'yu aldı mı maxlasın diyor. Destansı ne gelir? Draco'yu açar mıyız lan? Yok. Verdiği şeye bak. Ender, Ender, Ender. Ne verdin? Ender'den yirmi beş tane güç puanı. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Şuradan on tane şunu da alalım abi. Şuradan hızlı bir şekilde Süper Ender. Hadi lan güç şey versene. Oyuncu kredisi versene. iki yüz X P verdi ya. Vere vere iki yüz X P veriyor. Süper Ender. iki yüz X P de buradan verdi. Maalesef Draco'yu açamadık. Draco nereye kayboldu lan? Burada mıydı? Sonraki iki yüz yirmi beş, üç yüz kırk bulunduğun yer lan oğlum, elmas da veremiyoruz ha. Hiçbir şey veremiyoruz. Yapacak da bir şey yok abi. Biz ne yapalım? Hazır iki üç dakikalık da sürecimiz varken şuradan birkaç saldırı atalım. Değil mi? Bak şuna kostüm geldiydi yeni. Sonra şu bombacı neredeydi lan? Şu bombacı mülayim. Şunun yeni şeyi vardı.
Gerçi açmamışız ki onu değil mi? Aynen. on birinci seviye alınca, yükseltince gelecek. O yüzden şey yapmadı. Lola neredeydi Lola? Şu Lola ile bir saldırı atalım. Nerede atalım Lola ile? Şöyle gelelim. Hesaplaşmada tekli de bir saldırı atalım. Bakalım Lola ile neler yapacağız. Sonrasında o şeyle saldırı atalım abi. Şu tren rayları var ya, o tren raylarını nasıl yapıyorum onları size göstereyim. Lola ile şurada bir üstün körü hemen yenilsek de yenilmesek de bir saldırı atalım.
Look at the eyes, Chico. They never lie.
Ne diyorsun Lola? Lola da güzel savaşçı abi. Her ne kadar kullanamasam da Lola güzel savaşçı.
How rude! Glitz and glamour. Oh, poor baby.
İpin ucundan döndük, ipin ucundan. Yemin ediyorum ipin ucundan döndük. Şunu da alalım abi. Gidelim şuradan şunu bir alalım. Güzel yine bir toparlayalım şu güçlerimizi birazcık bir toparlayalım ki <coughs> gelenlere tek atalım. Bak şurada bir yerde bir adam var.
Oh, so I'm a joke to you?
Brock kardeş sen sen Allah'a emanet. Sen doğru lobiye. Bir bak bakalım lobide neler var. Arkadaşlarına bir selamlaş.
Say hello to my little...
Adam bize tek attı lan. Nişan almadan attım ya abi. Direkt sandığı nişan aldı kendisi. O yüzden böyle bir şey oldu.
Look at the eyes, Chico. They never lie.
Gelelim şurada bunu oyna nasıl diyeceğiz lan? Oyna diyemiyoruz abi. Lan böyle bir şey olabilir mi ya? Subway Surfers. Şuradan hemen Subway koşusundan. Buraya hızlı bir şey almamız lazım arkadaşlar. Nasıl diyeyim size? Hızlı bir tane oyuncu almamız lazım. Oyuncu dedim. Şuradan hemen al şunu. Leon'la bir saldırı atalım. Yensek de yenilsek de kime kalmış zaten. Bayrak topluyoruz burada. Bayraklara hızlı bir şekilde gidip bayrakları toplamamız gerekiyor. Burada önemli olan püf nokta hızlı. Hız. Aradan kaçan, geçen, göçen kim varsa onları toplayabilmek amaç. Mı? Bu o değil mi lan? Bu oydu ya.
Let's go!
Arada bir de şöyle şeyleri öldürürseniz güzel olur sizin için. Öldüğünüz takdirde böyle hemen kaçıyoruz abi. Şöyle bir de bir görünmez olalım. Bizi kimse göremesin. Hızlı bir şekilde şöyle koş koş koş. Lan bitirdi, görüyor musun adam? Ne çabuk bitirdi. Biz kaç tane topladık bilmiyorum ama bu şekilde hızlı bir şekilde toplarsanız arkadaşlar üstesinden gelirsiniz diye ümit ediyorum. Videoyu çok fazla uzun tutmak istemiyorum. Canınız sıkılmasın etmesin. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Son olarak kanala abone olmayan arkadaşlarım, kardeşlerim varsa kanala abone olarak bana destek olabilirler. Bir sonraki Brawl Stars videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.